Alamadım. Alamadım, aldım.
Helal helal helal. Süpersin başkan.
Başkan güzel.
Tamam. Uy maşallah.
Güzel.
Başkan tamam tamam. Süpersin.
Geriye ver
Tamam başkan, çok güzel balık.
Gel.
<clears throat> Çok güzel balık. Çok güzel balık.
Başkan çok iyi.
Çok güzel balık. Aynen 3-4 kilosu var. Çok.
Bekle bekle, acele etme.
Oh. Ay başkan akya.
Akya değil la, lütfen başkan.
Aa bana niye akya gibi geldi bir an?
Gel.
Yo gerçi lüfer ya, o da akyası az önce zaten.
Başkan suyu açık değil mi?
He he, açık açık aynen. Maşallah. Başkan bir kere kafasını...
Getireceğim. Getireceğim.
Ay göremedim.
Bekle. Acele etme.
Ay. Allah.
Dur dur bekle, acele etme. Kaçıracağız onu.
Ay arka he ya.
Başkan.
Yok yok yok, garantili garantili. Maşallah. Maşallah be.
Kaldır başkan.
Maşallah be. Maşallah be. Oh.
Helal be.
Vallahi bir 3,5-4 kilosu çok rahat var başkan. Helalin var. Çak be.
Devam.
Süper. Neymiş? Balık yakalayamıyormuş.
Bir dakika başkan, elimi alacağım ya.
Başkan yalnız he.
Hey maşallah be.
Başkan ya vallahi maşallah kardeşim, süper balık. Yani şöyle bir 3-3,5 kilosu net. Ama daha üstü gelirse de bakalım.
Rast gelsin.
Eline sağlık kardeşim.